Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videomuzla sizlerle tekrar birlikteyiz. Bugün sizlerle ıslak alanlarla alakalı bir bilgi paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, sağda solda gördüğümüz tadilat işlerinde gerçekten banyolar çok yüzeysel yapılıyor. Ee, iyi yapıldığını düşünüyorsunuz, iyi uygulamalar yapıldığını düşünüyorsunuz ama gerçekten çok ucuz uygulamalar yapılıyor. Ee, diyeceksiniz ki yani sonuçta fayans kullanılacak, mermer kullanılacak. Sonuçta ne kadar etkileyebilir ki? Değil arkadaşlar. İnanın değil. Çünkü banyoda ister istemez sürekli bir e, nem var, rutubet var. İstem dışı ister istemez yaptığımız ıslaklık var. Arkadaşlar, banyo yapacağınız fayansların arasındaki derzlerden isteseniz de istemeseniz de sürekli olarak o mikro çatlaklardan, mikro alanlardan su sızması gerçekleşecektir. Arkadaşlar, biz şu an bu projemizde banyomuzun şapını dökmemiştik. Banyomuzun şapını yarın dökeceğiz. Ondan önce biz banyomuzun zeminine Weber'in bitüm esaslı kauçuk, likit kauçuk bazlı izolasyon malzemesini uyguladık. Arkadaşlar, şu an burada su patlasa, sel götürse hiçbir şekilde o katmanın aşağısından aşağıya herhangi bir su sızması mümkün değil, gerçekleşmez. Biz şu an zemin izolasyonumuzu, banyomuzdaki zemin izolasyonumuzu mükemmel yaptık. Weber'in izolasyon ürünleri gerçekten çok başarılı. Bunu size e, gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Arkadaşlar, banyo içerisindeki sıva da çok önemli. Şimdi normal şartlarda İstanbul piyasasında kara sıva göremezsiniz. Biz bu projemizde öncelikle duvarlarımızın hepsinde banyo dahil olmak üzere kara sıva kullandık. Ama tabii ki birazcık bizimki yeni teknoloji kara sıva. Biz bunun içerisine inşaat sektöründe e, alışılagelmiş bir kelime olan süt ekledik. Süt denilen bir kimyasal var. Aderansı güçlendiren, çatlakları minimuma indiren, e, içerisindeki karışımı daha iyi homojen hale getiren ve bağlayan, birbirinden sadece yüzey aderansını değil, partikül aderansını da arttıran süt kullandık. Onu da Teknolatex markasında kullanıyoruz. Teknolatex beş yüz diye bir süt var, onu kullanıyoruz. Daha sonra sadece biz kara sıvayla bitirmiyoruz. Onun üzerine de arkadaşlar tamir harcıyla Weber'in ve dört bin dört, Kalekim dört bin dört biraz karışık çalışıyoruz. Yani ayarlamaları ben biraz kendi usulüme göre yapıyorum. Kendi deneyimime göre yapıyorum arkadaşlar. Tamir harcıyla sıvamasını yapıyoruz. Şu an arka tarafında banyoda gördüğünüz yüzey sıvası hepsi tamamen tamir harcıdır. Çünkü normal dairenizin içerisinde yüzeylerde standart sıvaları kullanabilirsiniz. Sonuçta belli bir seviyede nem var. Yani normal Atmosferik nemden bahsediyoruz ama banyoda öyle değil. Banyoda kullanmanız gereken ürünler su itici ürünler olmalı. Ve genellikle hazır sıvaların e, tamir harçları kategorisindeki ürünlerde su itici özellikli malzemeler bulunmakta. Biz her zaman banyolarda tamir harcı kullanıyoruz. Su itici özellikli, içi elyaflı, mikrofiber elyafların olduğu, polimer destekli hazır tamir harçlarını kullanıyoruz. Arkadaşlar gerçekten mükemmel sonuç. Şimdi biz şu an gördüğünüz yüzeyimizde Weber'in H K S yani kimyasal dayanımlı tamir harcını kullandık. Bu aşamadan sonra biz artık fayans kısmına geçeceğiz. Fayans aşaması. Tavanımızda da alçı kullanmıyoruz arkadaşlar. Şu an İstanbul piyasasındaki projelerde görüyorsunuz. Banyoda bile alçı kullanılıyor. Arkadaşlar alçı suyu emer, buharı emer, peynir olur. Tavanınız bir süre sonra peynire döner. Renk değiştirir, çürür, küf yapar, mantar yapar, rezil bir hal alır. Banyoda alçı kullanılmaz. Banyoda astarınızı atarsınız, macununuzu çekersiniz, ondan sonra suya dayanımlı, suya dayanımlı boyanızı atarsınız. Bitti gitti, bu kadar. Banyoda alçı olmaz. Kuru yerlerde alçı olur. Banyoda alçı olmaz. Biz iç yüzeyler ve tavan dahil olmak üzere tamamen tamir harcıyla kaplamamızı yaptık. Kullandığımız malzeme yüzde yüz su itici bir özellikte, tamir harcı güçlü, dayanıklı, e, pütürlü bir yüzey. Yani bundan sonra fayansımızı uygulayacağımız o fayans yapıştırıcısını rahatlıkla yüzeyde tutunabilecek, tutunmasını sağlayacak bir yapıda. Arkadaşlar ustalarınızı uyarın. Yapı projelerinizde, atıyorum villa projenizde, evinizin tadilatında, restorasyonunuzda veyahut işte e, işletmenizin restoran, e, alışveriş merkezi, bijuteri, e, laboratuvar, yani herhangi bir çalışma alanında banyo kısımlarını, ıslak zemin alanlarını çok dikkatli yapın arkadaşlar. Bir kere yapın, kırk sene geriye bakmayın. kırk sene sonra belki canınız sıkılır, değiştirmek istersiniz. Sizin keyfinize kalmış bir olay. Ama kırk sene geriye dönüp bakmayın arkadaşlar. Ustanızı uyarın. Su itici malzemeler kullanın. Biliyorum pek çok çeşit malzeme var. Ama bunu mutlaka söyleyin. Bana su itici malzeme kullan. Bana su itici. Duvarlarınızda mutlaka tamir harcı kullanın arkadaşlar. Standart sıva kullanmayın. Ya standart sıva kullanıyoruz, ne olacak? Kullan. Kullanabilirsin. İstediğin her şeyi kullanabilirsin. on liralık sıva da kullanabilirsin. iki yüz elli liralık sıva da kullanabilirsin. yüz elli liralık sıva da kullanabilirsin. İstediğin her şeyi kullanabilirsin. Ama benim yaptığım işlerde her zaman ıslak zeminli alanlarda, ıslak alanlarda yüzeyleri, hatta normal kuru alanlarda bile yüzeyleri tamir harcıyla ben sıvarım, kapatırım.
Geleceğe yönelik yatırımdır. Geleceğe yönelik işçiliktir. Bir daha yapılan iş için gelip de ya bize şikayet edilmesin. Anlatabiliyor muyum? Yapılan işlerinizde mutlaka ve mutlaka ustanızı uyarın, takibini yapın. Banyolarda izolasyonunuzu eksik etmeyin. Şaptan önce kauçuk bazlı bitüm, o petrol denilen ürünün izolasyonunu yapın. Şaptan sonra da karışım şeklinde hazır toz ve likiti birlikte satılan takım izolasyonlar var. Onu yapın. Çift izolasyon yapın. Banyoda ileride sorun yaşamak istemiyorsanız çalışmanızı çok dikkatli yapın arkadaşlar. Her zaman ne diyoruz? Biz size nasıl yapıldığını değil, ne olması gerektiğini söylüyoruz arkadaşlar. Uygulamalarınızı yaparken dikkatli olun. Ustanızı dikkatli seçin. Ustanızı sorun, sorgulayın, işin başında durun. Sonuçta bu işleri bir kere yapacaksınız. Her sene tadilat yaptıran biri değilseniz eğer bir kere yaptıracaksınız. Uzun ömürlü, sağlıklı, huzurlu bir şekilde yaşayacaksınız arkadaşlar. Unutmayın, ne diyoruz? Güvenli evler, huzurlu yuvalar. Teşekkürler.